Büyük N harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Birinci harekette yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. İkinci harekette bir kaydıraktan kayar gibi aşağı doğru bir çizgi çiziyoruz. Üçüncü harekette dik bir çizgiyi kaydırağın tam ucuna yukarıdan aşağıya indiriyoruz. Hadi şimdi büyük N harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi?